Nasılsınız? Bu akşam ruh eşlerine bakacağız. <clears throat> İkiz ruhlara bakacağız ama önce tabii ki ben şu ayarları bir yapayım arkadaşlar. Hemen başlayacağım. <clears throat> Sesim biraz kısık, kusura bakmayın. Ağır bir seanstan çıktım. Ee, birazcık böyle yoruldum. <laughs> O nedenle ses gitti. Ee, çok az bir vaktinizi alacağım. Şu ayarları yaparken hemen başlayacağız. Sanırım oldu. Hem bu arada da toplanmış oluruz. Şimdi arkadaşlar başlayabiliriz sanırım. Hadi bakalım, ne dedik? Ruh eşiniz bakalım ya da ikiz ruhunuz ne hissediyor, ne düşünüyor diyoruz. Arkadaşlar, e, tabii şimdi ben ruh eşi, ruh ikiziniz, bununla ilgili size çok e, hani bir şeyler anlatmak istemiyorum. Zaten hepiniz az çok bir bilgiye sahipsiniz. Ama şunu söylemek istiyorum yine de. E, ruh ikizinizle arkadaşlar hani e, hani ilişkinizde e, aslı, özellikle ilk başlarda mesela ruh ikizlerinde e, zorlayıcı olabili, e, zorlayıcı olabiliyor. Ondan sonra e, sanki böyle o hani puzzle'ın parçaları gibi düşünün. O puzzle'ın parçaları sanki hiçbir zaman bir araya gelmeyecekmiş gibi gelebilir ama e, tabii ki o işte o dönüşüm sağlandıktan sonra da işte dersiniz ki tamam oldu, işte bu doğru kişi diyebilirsiniz. Neyse, hadi bakalım başlayalım. Ruh eşiniz, ikiz ruhunuz ne düşünüyor, ne hissediyor? Arkadaşlar zamansız zamana niyetimi alıyorum ve hepinizin en yüksek hayrına olmasını niyet ediyorum ve sizlere tabii ki en doğru bilgiyi, en gerçek bilgiyi aktarmaya niyet alıyorum. Bakalım ne hissediyor, ne düşünüyor diye soralım o zaman. Yine şu şeyi kapatayım. Evet. Hadi bakalım ne hissediyor, ne düşünüyor. Önce bir enerji olarak alalım.
Şöyle birkaç tane alacağım. Enerjisine bakacağım önce. Nasıl bir enerjide? Neyi bırakmak? Ne beşlisi? Ay, alamadım. Şunu almak istiyorum. Yaşam tecrübesi. Şundan da alalım enerjisine. Bakalım neler oluyor, onu da öğrenelim ki, değil mi? Sonra ne hissettiğini anlayacağız. Aa, mum gibi eridim soldum diyor. <laughs> Yandım bittim kül oldum diyor <laughs> arkadaşlar. Şimdi enerjisine bakalım. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırsanız başlayabilirim. Şimdi ruh eşinizin önce bir enerjisine baktık. İkiz ruhunuz ne durumda? Hani enerjisi nasıl dediğimizde e, diyor ki ben öyle bir yerdeyim ki, öyle bir yol ayrımındayım ki diyor arkadaşlar. Yani bir yol ayrımında olduğunu, bir seçim yapması gerektiği, bir tercih yapması gerektiği ve bu durum içinde savaşması gerektiği bir durumda olduğunu söylüyor. Yani aslında gideceği yolun belli olduğunu, hani e, neyi seçmesi gerektiğini zaten biliyor arkadaşlar. Ama dediğim gibi e, bir yol ayrımında olarak görüyor kendisini bu kişi. <clears throat> E, ve arkadaşlar yani etrafında e, hani olup bitenlere karşı e, yani etrafındaki insanları da düşünü, düşündüğünü söylüyor bir yandan ve o insanları da hani yönetebilmekten ya da o insanlara, etrafındaki insanları da hani etkisi altına almaktan bahsediyor arkadaşlar. Yani birazcık da hükmetmekten bahsediyor. Yani e, istediği şeyin e, gerçekleşmesi için e, biraz da arkadaşlar hani egolu birisi olabilir bu kişi, onu söyleyeyim. Yani birazcık ben diyen birisi olabilir. Enerjisinde yine maalesef böyle bir egodan söz etti. E, ama bırakması gerektiği durumlar olduğunu söylüyor. Uzaklaşması gerektiği ama bir seçim yapmam gerek diyor derken etrafındaki insanların da hani ne düşünür ne eder, bunları da düşünüyor arkadaşlar. Ya da etrafındaki insanlara hani yönetebilmekten de bahsediyor. Durumu e, idare edebilmekten bahsediyor. Ya da işte etrafında nasıl bir ortamı bırakmaktan bahsediyorsa bu durumu kontrollü bir şekilde e, yapmaktan bahsediyor arkadaşlar. Ama bir yandan da diyor ki yani selamete çıkmaktan bahsediyor. Bakın salvation. Yani burada selamete çıkmaktan bahsediyor. Yani bu ne demek? Kurtulmaktan bahsediyor arkadaşlar. Yani bir şeylerden kurtulma çabası içerisinde. Kurtulmak istiyor. Kurtarılmak istiyor. İçinde e, bulunduğu kötü halden. Yani ben diyor çok da iyi bir halde değilim. Kötü bir haldeyim ve bu içinde bulunduğum kötü halden kurtulmak istiyorum diyor. Ve bulunduğu duruma düşmesine de e, aslında kendisinin sebep olduğunu söylüyor arkadaşlar. Ve burada şimdi size e, aslında hani e, bilgi de veriyor enerjisi ne durumda olduğunu, yani enerjisi hani siz neler yaşadığını da aslında bilgi veriyor. Şimdi ne hissediyor, ne düşünüyor konusuna geleceğiz ama önce bir enerjisel olarak bakmak istedim ki neyin ortasında bu kişi. Ee, dediğim gibi yani kurtulmaktan bahsediyor, kurtarılmaktan bahsediyor, ee, içinde bulunduğu kötü halden bahsediyor ve bu kötü halden kurtarılma isteği içerisinde. Bakın şimdi şurada da şu kartta ve şu kartta, şu iki kartta da kurtulmaktan ve e, yani burada seçim yapmam gerek diyor, burada kurtulmam gerek diyor, bırakmam gerek diyor ve bakın aşağıya gelen karta o da bırakmak dedi. Yani bırakması gerektiği e, durumlar söz konusu. Şimdi burada ne demiş onu okuyalım hep birlikte. Bir dönemin ya da durumun sonu. Ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanı. Şimdi dediğim gibi yani bu kişinin bırakmak istediği, kurtulmak, kurtarılmak istediği bir takım durumlar var arkadaşlar. Ve bu durumların kaçınılmaz olduğunu söylüyor. Evet, hayatının artık nasıl bir evre geçirdiyse artık bu evresinin bittiğini ve yoluna devam etmesi gerektiğini söylüyor. Yani çünkü bu durumda kalmasının hiçbir faydası, ona hiçbir faydası olmadığını anlamış durumda. Şimdi bu nedenle de bir takım durumları, bir takım kişileri olabilir ya da içinde bulunduğu durumu olabilir arkadaşlar, geride bırakması gerektiğinden bahsediyor. Bir bitişten bahsediyor ve bu bitişin onun için büyük bir rahatlık olacağını söylüyor. Yani onun enerjisini rahatlatacak, onun için ciddi anlamda güzel bir bitiş olacak. Yani onu rahatlatan bir enerjinin içine gireceğini söylüyor arkadaşlar. Şimdi kendisine zaman ayırması gerektiğini, gelecekle ilgili bugüne kadar pek de acele etmediğini görüyoruz. Ve bir geçiş sürecinde veriyor bu kişiyi arkadaşlar. Evet, yani bir geçiş sürecinde ama bu geçiş süreci arkadaşlar hani sizin zannettiğiniz gibi öyle çok güzel bir geçiş süreci değil. Değil yani. E, sıkıntılı e, süreçten bahsediyor. Hatta diyor ya kurtarılmaktan bahsediyor arkadaşlar. Yani bu ne demek? Sıkıntılı durumların yaşandığını sö- söylüyor. İçinde bulunduğu kötü durumdan bahsediyor. Ve bakın burada da ne der? Evet benim bu bir şey yaşamış yani ya da ne yaptıysa bu kartta da diyor ki yani e, umduğum şekilde sonuçlanmadığı dediği durumlar var arkadaşlar. Yani bir şey var ondan sonra ve umduğu durumlar e, umduğu şekilde sonuçlanmamış. Bakın burada okuyabilirsiniz siz de ne diyor? Akıllıca olmayan bir karar verdim diyor. Bakın bu durumdan öğrenebileceğim ne varsa da öğrendim. Herkesin amacını değerlendirdim. Yani insanların gerçek yüzünü gördüm diyor. Yani evet diyor, insanların gerçek yüzünü gördüm ve bu durum e, hani onun umduğu şekilde sonuçlanmamış arkadaşlar. Ondan sonra ve artık hani e, bir şeyleri oluruna bırakmaktan başka çaresinin kalmadığını söylüyor. E, şimdi arkadaşlar e, yani bu kişide kazanma duygusu çok yüksek olabilir, tamam mı? Bir şeyleri kazanmak, elde etmek ya da işte bir şeyler <coughs> kendi çıkarları doğrultusunda hani bir şeyleri elde etme e, güdüsüyle de e, bunlar yaşanmış olabilir. Ama <coughs> burada bir şey birilerinin gerçek yüzünü gördüğünden bahsediyor. Yani herkesin diyor gerçek yüzünü gördüm ve e, bu, bu nedenle de diyor bir takım durumları yeniden gözden geçiriyorum arkadaşlar. E, ve evet akıllıca olmayan durumlar içerisine girdim. Karşıma da böyle çok akıllıca olmayan seçenekler e, çıktığını söylüyor ve e, kötü niyetli insanlardan bahsediyor arkadaşlar. Yani birilerinin gerçek yüzünü görmüş bu kişi. Bu da ne biliyor musunuz? Hani onların kötü niyetini, ondan sonra sadece kendini düşündüğünü anladığını söylüyor. Ve bu da benim için diyor bir ders oldu. Yani bunun bir yaşam tecrübesi olarak veriyor. Bakın görüyorsunuz değil mi? Bunu bir yaşam tecrübesi olarak veriyor. Ve burada da bakın ne yazar? Önemli bir olay. Ama bu olay ne yapıyormuş? Değişimine neden oluyormuş e, kişinin. Hem değişime neden olacak güçlü bir itiraf, artık kanatlarını açmanın vakti geldi. Yani artık hani kendi kanatlarıyla uçmanın ya da bir takım etkilerle yaşamak değil de kendi kanatlarıyla, kendi fikriyle, kendi zih-, e, zikriyle Hareket etmenin zamanı geldi diyor. <coughs> Evet arkadaşlar, artık e, bir de yakın zamanlarda bir şey yaşadığını, bu durumun artık hani bu kişilerin gerçek yüzünü görmesine sebep olduğunu e, ve hayatını artık değiştirmesinin vaktinin geldiğini söylüyor. Yani bu kişi bir uyanış içerisinde arkadaşlar. Evet, bugüne kadar ertelemekte olduğu her şeyi artık, yani bir şeyleri sürekli ertelemiş, çok fazla göz ardı ettiğinden bahsediyor. E, artık harekete geçmenin, yani bu durumu noktalamanın, bitirmesi gereken durumu bitirmesi gerektiğini, çünkü bunun ona bir özgürlük hem de bir uyanış e, olarak veriyor. E, artık bakış açısının değiştiğini ve sonsuza kadar değişti bu bakış açım diyor arkadaşlar. Yani artık hani e, o kanatlarını açıp korkusuzca uçmanın vakti geldi diyor. Ee, özgürlük veriyor arkadaşlar bu kişiye. Yani eğer bu kişinin hayatında birisi varsa zaten onun ger- burada sıkıntılı durumları bahsediyor. Durumlardan bahsediyor ve burada aniden bir takım gerçekleri fark ettiğini ve buna e, karşılık da işte hızlı ve kaçınılmaz bir değişimin ve dönüşümün e, yaşandığını <coughs> söylüyor arkadaşlar. <coughs> Çok özür dilerim. Yani evet, birisi, birisi varsa eğer hayatında, eğer üçüncü kişiler varsa arkadaşlar, bu kişilerin gerçek yüzü görülmüş. <laughs> Evet. Ama e, bir karar verme zamanı, yani bir yol ayrımında veriyor bu kişiyi enerjisel olarak. Ve bakın burada da ne der, strateji gelmiş, görüyorsunuz değil mi? Planlı hareket etmesi gerektiğinden bahsediyor. Yani öyle rastgele hareket etmesi değil de planlı hareket etmesi, amaçlarını, hedeflerini belirlemesi ve bunları uygulamaya geçirmekten bahsediyor. Şimdi arkadaşlar, yani artık kişinin hedefi belli diyor, hedefim belli diyor ve bununla ilgili de hani plan ve proje, plan yaptığını, stratejilerden de bahsediyor bize. <clears throat> Ve e, şimdi e, arkadaşlar e, aynı zamanda da e, biliyorsunuz ki çiçek kartı hani çok güzel bir karttır. Ama e, bunun karşısında tabii ki bu kişinin istekleri ve beklentileri hayattan hala yani güzel. <laughs> Öyle diyebilirim. Yani hala güzel, hala beklentileri var. Ama bu durumun içerisinden çıkması gerekiyor. Yani e, şanslı olduğunu düşünüyor ama burada barışmak istediği birisi olduğunu söylüyor. E, çünkü bakın burada bir çiçek var ve bu çiçek çok özel bir çiçektir. E, Yani barışmak istediği birisi olduğunu ama özel birisi olarak görüyor bu kişiyi. E, ve aynı zamanda da e, güzel geçecek dönemi e, söylüyor. Ancak bu şekilde o rahatlığa kavuşacağını e, ama dediğim gibi burada barışmak istediği, hatta hani mum kartı diyoruz, hani mum gibi eridi soldu, ya hani yandı, kül oldu sevgisinden. Yani öyle e, aslında onun aklına düşen e, birisi olduğunu ve bu kişiyle de bir barışma isteği içinde olduğunu söylüyor. Ee, dediğim gibi e, nasıl anlatabilirim bunu? Yani e, burada gerçek anlamda hani düşündüğü birisi var arkadaşlar. E, gerçekten hem kendisinin de sevdiği, e, onun da sevildiğini düşündüğü, yani onu seven birisinin varlığından da bahsediyor. Ama artık aydınlığa çıkmanın, feraha çıkmanın ve kavuşmanın da zamanı geldi diyor arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yani gerçekten sevdiğini düşünüyor ama şimdi bir şeyleri görememiş. Şimdi buradaki sıkıntı ne biliyor musunuz? Evet çok seviyor. Evet bu kişiyle aydınlığa çıkmak istiyor ama şimdi e, görüyorsunuz ki mum kartında da nasıl bir karanlık var değil mi? Mum yanmış, yanmış, sönmüş. Yani e, karanlıklar içerisinde bırakmış. Anlatabiliyor muyum? Yani bu kişi, bu e, barışmak istediği kişiyle zamanında bir şeyleri görmemezden gelmiş. Bilmem, bilmem, hani bilirken bilmiyormuş gibi davranmış olabilir. Yani maalesef bir şeyleri karanlıklarda bırakmış olabilir arkadaşlar. Ama yine de diyor ki ben onu seviyorum. Ama burada şimdi ne var? Kendi kendini yiyip bitiren birisini anlatıyor. Yani e, ve her defasında da yani her şeyi de her defasında böyle düşüne, düşüne, düşüne hani kendi kendini yiyip bitiren birisinden bahsediyor. Yani iç huzuru olmayan, içinde böyle o huzur olmayan birisinden bahsediyor arkadaşlar. Evet, bakalım şimdi. Enerjisi böyle arkadaşlar. Aslında enerjisinde içinde olduğu durumu bize çok güzel anlattı. Bakalım sizinle ilgili şimdi ne diyecek? Bakalım ne hissediyor, ne hissediyor, ne düşünüyor. Önce bir tek bir kart alacağım, his. Tek bir kart alacağım bundan, düşünce. His. Barış. Düşünce. Matem, yaz. Uf, düşüncelerinde nasıl? <laughs> Çok iyi. <laughs> Durun bakalım. İlki his, sonra düşünce, tamam mı arkadaşlar? His ve düşünce diye birinci sıramız. Ay, elimden uçtu kartlar. Birinci sıramız his, ikinci sıramız düşünce. Bak şimdi nereye gitti kart. Çift taraflıyla bakacağım arkadaşlar. Hani net versin, ters düz uğraşmayalım yapmaya. Net versin. Ne hissediyorsa da bilelim yani, öyle değil mi? Kendimizi kandırmayalım. Hadi bakalım. İyice karıştırdım. Bir daha karıştırayım sizin gözünüzün önünde de. Hı. Nasıl döndü bu tarafı? His. Önce hislere düşürelim. Ay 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 barışmak istiyor ama kafa gitmiş.